Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti videosuyla analiziyle karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde Görkem'in yaptığı hamle sonucu adeta Nilay tarafından e, baskıya uğrayan e, Mustafa'nın durumu ne olacak? Mustafa'nın olayı ortaya çıkacak mı? Bu konuda çok merak ediliyor. Önümüzdeki haftalardan itibaren tamamen Görkem'in yaptığı her hamlenin boşa çıktığını göreceğiz ve gerçeklerin yavaş yavaş ortaya çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri efsane sahneler bekliyor olacak. Sizler peki Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar merak etmeyin. Mustafa'nın olayı tamamen ortaya çıkacak. Çünkü Pembe'nin suçsuzluğu ortaya çıkması gerekiyor ve aynı zamanda Fatih, Fatih ve Doğa'nın da bu olaylardan sonra tekrardan e, deneyeceklerini belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz diğer videolarımda da bahsettiğim üzere aslında Kızılcık Şerbeti dizisi Fatih ve Doğa'nın hikayesi ve Fatih ve Doğa tekrardan barışacaklardır. Merak etmeyin, detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.